Türkmenistan'da yeni yıl etkinlikleri çerçevesinde sanatçı Mustafa Sandal ve İrem Derici sahne aldı. Sevilen şarkılarını seslendiren sanatçılar Türkmenistanlılara unutulmaz bir gece yaşattı.
Yılbaşı öncesinde Aşkabat Kış Sporları Merkezi'nde yurt dışından pek çok sanatçının katılımıyla konser programı düzenlendi. İrem Derici ve Mustafa Sandal konserine Türkmenistanlılar yoğun ilgi gösterdi. En çok dinlenen ve sevilen şarkılarını seslendiren sanatçılar muhteşem performanslarıyla salonu coşturdu. Binlerce Türkmenistanlı şarkılara eşlik etti. Konserde Türkmen şarkıları da seslendiren Mustafa Sandal, Aşkabat şehrinin her geçen yıl güzelleştiğini söyledi, tüm Türkmenlerin yeni yılını kutladı. Türkmenistan'a hayran kaldığını ifade eden İrem Derici de kendilerine gösterilen misafirperverlik için Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'a teşekkür etti. Etkinliklerde sanatçılara Telpek ve Begres adı verilen yöresel kıyafetler giydirildi, çiçekler verildi. Aşkabat Yılbaşı konserleri Rusya'dan gelecek bir dizi sanatçıyla devam edecek.